Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, içinde bulunmuş olduğumuz hac mevsimi münasebetiyle Darende Müftülüğümüz tarafından hazırlanan hac ibadetiyle alakalı çokça sorulan sorulara cevaplar programının ilkinde sizlerle birlikteyiz.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın hocam, hac ayları hangileridir?
Kıymetli kardeşlerim, hac ayları Hicri takvimdeki Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayının on günü olarak belirlenmiştir. Bu zamanlara hac ayları denmesi, hac menasikinin bu aylardan herhangi birinde yapılabilmesi anlamında değildir. Burada vurgulanan husus, haccın şartı olan ihrama Şevval ayından itibaren girilebileceği anlamındadır. Bu süre içerisinde, yani Şevval ayından itibaren ihrama girerek haccın iki temel rüknünden biri olan ve sadece Zilhicce'nin dokuzuncu günü öğle vakti ile onuncu günü Fecr-i Sadık arasında yapılan Arafat vakfesini yerine getiren kişi geçerli ve mebrur bir hac yapmış olur. Şimdiden hac ibadeti için mukaddes topraklarda olan kardeşlerimizin haccının mebrur olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.